Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Grok artık SpaceX'e ait. New Shepard uçuşlarını durdurdu. Artemis seferi başka bahara kaldı. Haftanın önemli uzay haberleri. SpaceX, yapay zeka firması X A I'yi satın aldı. SpaceX, önemli sosyal medya sayfalarından biri olan Twitter'da sıklıkla kullanılan yapay zeka arayüzü Grok'u geliştiren X A I firmasını bünyesine kattığını açıkladı. Firma tarafından yapılan ve Elon Musk'ın imzasını taşıyan açıklamada, yapay zeka ve veri işleme merkezlerinin çalışma ve soğutma için muazzam miktarda enerjiye ihtiyaç duyduğunu ve bu enerji talebinin klasik sistemlerle sağlanamayacağını dile getirdi. Veri merkezlerinin ihtiyaç duyduğu ve duyacağı enerjiyi sağlamanın tek yolunun güneş enerjisini toplamak olduğunun eklendiği açıklamada, dünya yörüngesinde konuşlandırılmış veri merkezleri sayesinde sürekli güneş tarafından beslenen ve düşük işletme maliyetine sahip merkezlerin son derece verimli ve ekonomik olacağı söylendi. Buna ek olarak da yörünge veri merkezlerini ölçeklendirmenin yeryüzünden çok daha kolay olduğunu bildirdi. Musk bu yıl yörünge seferlerine başlaması planlanan Starship ile birlikte iki üç yıl içerisinde yer konuşlu veri merkezleriyle maliyet rekabeti yapabilecek seviyelere gelinebileceğini tahmin ettiğini de söyledi. SpaceX'in Amerikan İletişim Dairesi F C C'ye başvurduğu bir milyon uyduluk sistemde yılda bir gigawattlık işleme kapasitesinin uzayda çok rahat bir şekilde kurulabileceğini söyledi. İlerleyen yıllarda ise ay yüzeyinde kurulacak maden işletmeleri ve üretim tesisleri sayesinde ayda üretilecek olan ham maddelerle imal edilecek uyduların manyetik sapanlarla yörüngeye çıkartılabileceğini ve bu sayede her yıl bir terawattlık işlem gücünün kurulabileceğini aktardı. Peki nedir bu gigawatt ya da terawattlık işlem gücü? Gigawatt işlem gücü terimi yapay zeka sistemlerinde ya da veri merkezlerinin işlem kapasitesini göstermek için kullanılan bir tanım. ChatGPT, Gemini ya da Grok gibi sistemler özel olarak hazırlanmış ve içlerinde birden çok G P U barındıran özel paketler halinde tasarlanır. Raflar halinde dizilen bu sistemlerde birim başına elli ila altmış kilowatt enerji tüketir. Gigawatt işlem gücü terimi de buradan gelmektedir. Merkezdeki paketleri beslemek için gereken toplam enerjinin büyüklüğü, işlem kapasitesinin de büyüklüğünü belli eder. Günümüz yapay zeka merkezleri, işlemci ve RAM piyasasında fiyatları etkileyecek kadar mikro işlemci arzının yanında, yakın gelecekte büyük miktarda enerji talep edecek ve bu da fiyatları etkileyecek. Mesela Microsoft kurmakta olduğu yapay zeka merkezlerinin ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlamak için görev süresi dolmuş bir nükleer santrali yeniden hizmete açmaya çalışıyor. Dünyadaki yapay zeka sistemleri geçtiğimiz sene dünya enerji tüketiminin yüzde ikisine yakın bir miktarını tek kalemde kullandı. Bu değer Türkiye'nin yıllık enerji tüketiminden bir buçuk kat daha fazla.
Veri merkezlerinin enerji talebinin önümüzdeki beş sene içerisinde iki katına çıkması ve dokuz yüz seksen terawatt'a ulaşması bekleniyor. Bu ise dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi olan Japonya'nın enerji tüketimi kadar olacaktır. Coin madenciliği gibi yapay zeka merkezleri de büyük miktarda enerji tüketiyor. Bu enerjiyi sağlamak için yörüngeye çıkmak ise yakın gelecekte maliyet etkin hale gelebilir. X A I'ın sahibi Musk da bunu görüp veri işleme merkezlerini uzaya çıkartmak istiyor. Ancak bunu normal yoldan yapmaya kalksa şirketi X A I'ın sayısız roket seferlerini finanse edecek parası bulunmuyor. Bunun yerine Musk sağ cebindeki X A I'yi sol cebindeki SpaceX'e satıyor. Bu sayede fırlatma seferleri kağıt üstünde dahi olsa ödenmesi gereken bir masraftan şirketin kendi iç işleyişi haline dönüşüyor. Peki bu kadar tantana ne anlama geliyor ve ileride ne olacak? Gökyüzü gerçekten milyonlarca uyduyla mı dolacak? Bunun yanıtı çok büyük ihtimalle hayır. Her şeyden önce yapay zeka için bir milyon uyduya ihtiyaç duyması pek olası değil. Ancak SpaceX, biz yüz isteyelim, devlet on versin, bana zaten beş yeter mantığıyla başvurusunu yaptı. Alacakları uydu izni her türlü bir milyondan daha az olacaktır. Bu izni aldıktan sonra ise firma farklı yörüngeler ve çalışma amaçları için birden çok uydu tasarımı üzerinde çalışacak. Bunlardan bazısı Starlink uyduları kadar olabilecekken, kimisi ise Starship'in büyük gövdesini dolduracak kadar büyük olacaktır. Bu uydular lazer iletişim sistemleri ve Starlink üzerinden birbirleriyle ve dünya ile haberleşecek. Görev süresi dolan uydular da yine Starlink uyduları gibi kontrollü bir düşüşle atmosferde yanmak üzere düşürülecekler. Kurulması ve işlevsel hale gelmesi çok uzun yıllar alacak olan bu sistemse bahsedildiği gibi ekonomik olursa büyük talep görecektir. Şu anda çığ gibi büyüyen yapay zeka sistemleri belki ileride bir balon gibi patlayabilir. Ancak günümüz dünyasının iletişim ve veri üzerine kurulu olması nedeniyle uzayda kurulacak veri merkezleri hiçbir zaman boş durmayacaktır. Artemis iki seferi Mart ayına ertelendi. Amerika'nın Ay'a kalıcı olarak dönme projesi olan Artemis programının ikinci seferi olacak fırlatma öncesi gerçekleştirilen tam uçuş provası tamamlandı. iki Şubat günü başlayan provada S L S roketinin ve Orion uzay kapsülünün gerçek bir sefer gibi hazırlanması, yakıt doldurulması gibi aşamalar gerçekleştirildi. Fırlatmaya on iki saat kala başlatılan geri sayım, fırlatmaya beş saniye kalana kadar devam etti. Bazı aşamalarda bilinçli olarak olası problemler için geri sayım donduruldu. Test sırasında rokete sıvılaştırılmış oksijen ve hidrojen dolumu yapıldı. Orion kapsülünde de astronotların araca girmesi sırasındaki işlemler denendi. Prova tamamlandıktan sonra yapılan açıklamada testin bütün aşamalarının gerçekleştirildiği, bazı aşamalarda sorunlar tespit edildiği bildirildi. S L S roketinde yakıt dolumu sırasında bir miktar hidrojen sızıntısı görüldü. Ayrıca Orion kapsülünde bazı yakıt vanalarında da yine problem yaşandı. Bu problemlerin büyük olmadığı, ancak gerekli onarım, kontrol ve testlerin yapılabilmesi için fırlatmanın Mart ayına ertelenmesine karar verildiği bildirildi.
Artemis iki seferi için Mart ayındaki fırlatma penceresi ise altı on bir Mart arasında olacak. Blue Origin, New Shepard yörünge altı seferlerini durdurdu. Blue Origin firmasının New Shepard roketiyle düzenlediği yörünge altı turistik seferlerine ay çalışmalarını desteklemek için en az iki yıl süreyle ara verilecek. Yapılan açıklamaya göre Artemis programı başta olmak üzere firmanın ay projelerini desteklemek amacıyla New Shepard'da çalışan personelin Blue Moon projelerine transfer edildiği bildirildi. iki bin yirmi sekiz yılında Ay'a insanlı sefer düzenlemek isteyen NASA, bu amaç için SpaceX ile H L S aracını geliştiriyor. Ancak zamanın daralması ve H L S aracının halen hazır olmaması nedeniyle kurumun farklı firmalarda çalışma yapmaya açık olduğu söylenmişti. Blue Origin, Ay'a düzenlenecek hem insanlı hem de insansız seferlerde yer almak için yoğun çaba harcıyor. Bu alanda yürüttüğü projelerden biri olan Blue Moon Mark bir yük aracının uçuşa hazır modeli, geçtiğimiz günlerde uzay seyahatindeki şartların test edilmesi için Texas Houston şehrindeki NASA Johnson Uzay Merkezi'ne götürüldü. Aracın testleri geçmesi halinde bu yılın ilk çeyreğinde Ay'a gönderilmesi planlanıyor. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış iki uçuş bulunmakta. yedi Şubat Long March iki F görevi. Çin'in Jiuquan Fırlatma Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde Çin'in yeniden kullanılabilir insansız uzay mekiği uzaya çıkartılacak. yedi Şubat Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir, uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.